Kütle çekim kuvveti ile alakalı üçüncü sorumuz Ö S Y M sınavında çıkmış sorunun bir benzeri. Sorumuz M, iki M, üç M kütleli X, Y, Z gök cisimleri şekildeki konumda veriliyor. Y cismi Z cismine F büyüklüğünde kütle çekim kuvveti uyguluyor diyor. Diğer gök cisimlerin kütle çekim etkisi ihmal edilirse Y cismine X ve Z cisimlerinin uyguladığı bileşke kütle çekim kuvveti kaç F büyüklüğünde olur şeklinde sorulmuş. Y cisminin Z cismine uyguladığı kütle çekim kuvveti F olarak veriliyor. Şimdi Y, Z'yi kendine doğru F şiddetinde çekiyorsa kütle çekim kuvvetleri eşit şiddette ve zıt yönde her iki cisim için de aynı değerdedir. O zaman arkadaşlar Z de Y'ye F şiddetinde sağa doğru bir çekme kuvveti etkisi uygulayacak. Peki bu kuvvetin şiddetine baktığımızda bu kuvvet F eşittir G çarpı M bir çarpı M iki, yani Y ile Z arasında gerçekleştiği için büyük M çarpı iki tane büyük M bölü aradaki uzaklığın karesi. Aradaki uzaklığımız R olduğu için karesi R kare yaptı. Yani ikiye F demişiz. Şimdi burada bir de X gök cismi var. Bu gök cismi de arkadaşlar kendisine doğru çekme etkisi uygulayacak. Zaten kütle çekim kuvveti sadece çekme etkisi uygular. Buna da F üssü dersem F üssü eşittir G çarpı M bir çarpı M iki, yani üç M çarpı bir M bölü aradaki uzaklığın karesi, yani iki R'nin karesi dört R kare yapar. Ve buradan ikinin arkadaşlar üç bölü dört kaç katı olmuş oluyor? Buradan üç bölü sekiz katı. Bakın bunu üç bölü sekiz ile çarparsanız üç bölü dörde ulaşırsınız. O zaman demek ki bu F cinsinden üç F bölü sekiz olmuş oldu. Yukarıdakinin üç bölü sekiz katı. Peki F üstüne de o zaman biz ne dedik? üç F bölü sekiz dedik. Y cismine baktığımızda arkadaşlar sağa F çekiyor. Sola da üç F bölü sekiz çekiyor. O zaman bileşke sağa doğru ikisinin farkı olacak. Biz buna R dersem karşıma F eksi üç F bölü sekiz ifadesinden beş F bölü sekiz şiddetinde ve sağa doğru bir yönü olan bir bileşke kuvvet çıkmış olur.